Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Çok da bahane falan üretmek istemiyorum ama 3 saat çalıştım bugün. Hiç uyumadığım kadar çok uyuduğum bir gün oldu benim için. Şöyle bir hesaplama yaptım kabaca. 15 saat en az uyumuşum bugün. 15 saat ne? Zaten gün 24 saat. Ve hala deli gibi uykum var. Muhtemelen bir anda uyku düzenimi bozmamdan ötürü böyle bir sonuçla karşılaştım. Umarım kısa sürede oturur. Neyse, deneyim oldu <laughs> deyip geçeceğiz artık. Zamanı geri alamayız sonuçta. Ne yaptığıma gelelim. Haydi, videonun başında çok konuştum. Öncelikle bir tane Türkçe branş çözdüm şuradan. Sonra şuradan belli bir miktar çokgen çalıştım. Hala çokgen videosunu bitiremedim bu arada. <laughs> Şundan da 4 test parabol çözmüş olmam lazım. Ve günümün özeti buydu. Çok sinir bozucu ya. 15 saat uyumak nedir? Gerçi ben normalde de uykucu bir insanım zaten. Hani bıraksanız şakasız 7/24 uyurum. Ama uzun zamandır bu kadar uyuduğumu hatırlamıyorum. Ve şu an kafamı koysam yastığa direkt uyuyacağıma da eminim. Çok garip yani. Neyse. Hadi görüşürük.